Ondan bahsedeyim. Şimdi bizim holdingimiz dünyada çok büyük taahhüt işleri almakta ve bunları yapmakta. Biz onların küçük mühendislik çözümleriyle ilgileniyoruz. Hatta bununla ilgili olarak da firmamız kurulurken vizyonumuz doğrultusunda bir sloganımız da var. Dedik ki küçük şeyler için büyük vakitler harcamayın. Siz bize gelin, biz sizin için çözümleri üretelim dedik. Ve siz de firmamız olarak... Tamam, devamı geliyor çocuklar. Faaliyet alanları olarak da size kısaca özetlememiz gerekirse bugüne kadar yaptığımız işlerden okul, AVM, otel, stat projeleri gibi birçok projenin birçok alanında çok büyük çözümler sunduk. Bizimle ilgili olarak da firmanız tarihi 10 Mayıs'ta bize yazılı olarak böyle bir kurutma ihtiyacıyla ilgili olarak bir teklif getirmemizi istedi. Biz de bununla ilgili olarak ondan 2 gün sonra gerekli arkadaşları otele yönlendirdik ve 25 Mayıs tarihinde de size yazılı olarak teklifimizi sunduk. Şimdi bu teklifle ilgili olarak ben bir kere daha teklifin üstünden geçeceğim. Zaten sizler de eminim okumuşsunuzdur. Ben teklifin üstünden geçtikten sonra beraber sorularınızı alırız ve çözüm odaklı bir çalışma yaparız. Şimdi öncelikli olarak bizim firmamızın çalışma şekli biliyorsunuz, biz mühendis arkadaşları geldik ve sizin otelinizde bir inceleme yaptık. Yaptığımız incelemede şöyle bir şey gördük ki sizin tuvaletlerinizin bulunduğu yerler, ki bu havalandırma cihazlarını da zaten oradaki toplu tuvaletlerin içine koyacaksınız ağırlıklı olarak. Bunlar büyük yemekhanelerin girişindeki tuvaletler. Şimdi sizin yemekhaneleriniz alt katta ve bahçe katında olmak üzere toplam 500'er kişilik iki tane yemekhaneniz var. Buyurun.
Lobide de var tuvalet.
O ayrı. Biz ana çalışmayı öbür ikisi üstünden yaptık. Lobideki tuvaletlerinize geleceğim. Otelinizdeki tuvaletlerin sayısını biliyoruz, merak etmeyin.
Tamam.
Yani eksik çalışma yapmadık.
Ha, mühendis gönderdim deyince eksik olmasın.
Yok, eksik çalışma yapmadık. Ana çalışmaya oradan geldik. Şimdi buradaki tuvaletleriniz yaklaşık olarak bayanlarla erkekler ayrı olmak üzere toplamda en fazla 10 kişi alabiliyor. Şimdi siz 500 kişinin bulunduğu bir salon önünde 10 kişilik tuvalet gibi bir çalışma yapmışsınız ki anladığım kadarıyla bu şu anki ihtiyacınızı çözüyor. Fakat şöyle bir sıkıntısı var o tuvaletlerin. İnsanlar tuvaletlere girdikten sonra tuvaletten içerisinde çok büyük vakit harcıyorlar. Çünkü bunların çoğu da ağırlıklı olarak işleri bittikten sonra işte orada aynada üstünü başını düzeltirken, ellerini kuruturken gibi çeşitli şeylerden vakit kaybediyorlar ve özellikle tam böyle yemek